Szczęśliwego Nowego Roku. Crăciun fericit! Matematik bilimlerinin sultanıdır.
Matematikte zekadan önce sabır gelir.
Hayat sadece iki şey için güzel: Matematiği keşfetme ve öğretme.
De görev almayanlar problemin bir parçası olurlar.
Dünyadaki en masum uğraş matematiktir.
Bir matematikçi sanmaz fakat bilir, inandırmaya çalışmaz çünkü ispat eder.
Evrenin kitabı matematik diliyle yazılmıştır. Dünyadaki en masum uğraş matematiktir.
Matematik esas olarak sabır olayıdır. Ezberleyerek değil, keşfederek anlamak gerekir. Cahit Arf.
Matematikle ifade edebiliyorsanız bilginiz doyurucu.